Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Köpek Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi olarak 3 günlük yılbaşı tatilinden dolayı hayvanların hiçbirini yemeksiz ve susuz bırakmayacağız. Tabii gerekli bunun için önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Barınağımızda nöbetçi veteriner hekimlerimiz aynı zamandaki barınağımızdaki mevcut köpeklerin bakımlarını ve tedavilerini üstlenen personellerimiz sürekli burada bulunacak. Bunun dışında da tabii şehrin bizim 140 noktasında da besleme noktalarımız bulunmakta. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi bize direktif verdi. Bu yemek ve su kaplarını biraz daha artırmamız gerektiğini söylemişti. Biz de bunun üzerine 50 tane daha yemek ve su kapları yaptırarak kendi parklarımıza bu yemek ve su kaplarını bırakacağız. Ve böylelikle sayımız 200'e yaklaşacak. Aynı zamanda havaların soğumasıyla birlikte seçim sandıklarından kedi barınakları da yaptık. Bu kedi barınaklarını da parklara bıraktık. Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize emirleriyle yeni Burç Yazıbağ'da 14.000 metrekare üzerine yeni bir barınak dizayn ediyoruz. Bu Türkiye'nin en büyük bir barınağı olacak. İçinde ameliyathaneler, hayvanların sosyal donatı alanları, su terapilerinin olduğu, soğuk hava depolarının olduğu, yazlık ve kışlık alanlarının olduğu, alttan ısıtmalı yerlerin olduğu güzel bir barınak dizayn ediyoruz. Ve hayvanlarımızı hem mevcut barınağımızda hem de orada tedavilerini yaptıktan sonra da yine buralarda bulundurmayıp yine de kendilerini aldığımız alanlara tekrar bırakacağız kendilerini.